Merhaba, ben Ekol Grubu Özel Sada Hastanesi'nden Doktor Bahattin Karadam, ortopedi uzmanıyım. Evet, bu en çok karşılaştığımız sorulardan biri. Protez bizim için esasında son seçenek. Ondan daha öncelerinde ilk önce hastaya bakıyoruz. Eğer hastada bir eğilme, dizlerinde, bacaklarında bir eğilme var mı, yok mu onu değerlendiriyoruz. Eklem aralığında daralma var mı, yok mu onları değerlendiriyoruz. Gerekirse MR'ını çekiyoruz. İlave sorunlar var mı, menisküs yırtığı var mı, yok mu onlara bakıyoruz. Bütün bunları değerlendirdikten sonra eğer bir menisküs yırtığı, bir kıkırdak kopması varsa onlara yönelik kapalı ameliyatla temizleme yapıyoruz. Bunları yenilemek için özel iğneler var. Onları yapıyoruz. Kök hücre uyguluyoruz. PRP yapıyoruz. Bunlarla da hastalarımızda oldukça rahatlama oluyor. İleri yaşlarda diz ağrıları bir kader değildir. Yaşlılığın kaderi değildir. Mutlaka bir çözümü vardır. Siz de diz ağrınız varsa muayenemize gelin, gerekli yardımı size yapalım.